Mübarek Ramazan günlerinin en değerli bağışlarından bir tanesi Gıda Bankamıza bugün yapılıyor. Deliler Köyü'nün değerli insanları her yıl yağmur duasında kestikleri kurbanı bu yıl koronavirüs sebebiyle bir araya gelemediler ama hiç olmazsa bu kurban çok değerli bir yere gitsin dediler. Gıda Bankamıza getirdiler ve buradan ihtiyaç sahibi hemşehrilerimize dağıtacağız. Bu hassasiyet için Deliler Köyü muhtarı ve Deliler Köyü sakinlerini tebrik ediyorum. Ve bu anlamda Çorumlu hemşehrilerimizin yardımlarına açık olduğumuzu ifade etmek istiyorum.
Köyümüzde her yıl ve toplu organizasyonlar yapıyorduk. Ama bu yıl koronavirüs nedeniyle bu organizasyonu gerçekleştiremedik. Bu yüzden de belediyemizin Gıda Bankası'na kurbanımızı bağışlayarak ihtiyaç sahiplerini memnun edeceğini, ihtiyaç sahiplerine ulaşacağını inandığımız için belediyemizin Gıda Bankası'na kurbanımızı bağışlamışız.